Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik abi, Wild Wild Riches'tayız. 4500 liralık güzel bir kasamız var dostlar. Bugün yine bu kasamızı katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Dostlar, bu arada bugün Sahabet adresindeyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda 111 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Haydi bakalım abi, yine her zamanki gibi merdiven taktiğimiz güzel, sağlam bir kazanç almak istiyoruz. Böyle kasayı çok fazla eritmeden güzel bir bonusa girelim. Abi şöyle 210 bete kadar yükselteceğim. Şu an için artıdayız. Hala bir Wild Wild göremedik ama bayağı da yükselttik. Şöyle tekrardan düşürelim bakalım. 150, 135, 120. Abi şöyle güzel bir bonus indir gelsin. Oyunun bir içinden geçelim. Bayağıdır şöyle sağlam bir kazanç alamıyoruz. Şöyle bir mega falan çok güzel gider. Hadi oğlum, 54 betten bir Wild Wild yakaladık. Betimiz bir tık düşük ama. Tamam, paramız da var, bonusumuz da var. Güzel abi, 54 betten bir bonus. Abi oyun yeter ki ödemek istesin var ya. Hadi bakalım. Haydi bakalım, çok fazla bir zararımız yok. Şöyle 1000 lira kadar bir zararımız var. Abi direkt buradan kasayı da katlayabiliriz. Bak direkt kasayı da katlayabiliriz. Boş geçerse bir müdahale yapacağım. Tamam, şimdi bir müdahale yapalım. Mini kaçtı. Hadi oğlum be. Tamam, buradan bir tık aldık. Buradan şöyle tekrardan bir ana kasaya döndük. Daha 5 spinimiz var. Hadi oğlum, boş geçme. Boş geçme abi. Şöyle bir müdahale yapalım yine. Yapıştırdım müdahaleyi, boş. Son 2 spin. Hadi bir şu bonusu bir uzat be. Şu bonusu bir uzat oğlum. Yok abi, tamam, sıkıntı yok. İlk bonusumuz şöyle 1500 lira kadar ödedi. Abi hız kesmeden devam edelim. Şöyle 45'e kadar düşürüp tekrardan yükselteceğiz. Şu an olarak da tam ana kasadayız. Haydi bakalım. Yine şöyle bir 210'a kadar çıkacağım. İlk Wild Wild'den bonusu bulduk. Abi umarım şöyle diğer Wild Wild'larda da kasayı katlarız. 105, 120, 135. Hadi oğlum, iki tane Wild indireceksin. 180, 210. Hadi bir 225, bir 240. Çok boş geçti abi. Çok boş geçti. Şu yüksek betlerden almamız lazım. Bak hemen erittik kasayı. Hemen erittik abi, hadi. 90, 81, 75, 75 betten Wild Wild. Paramız var mı? Var, güzel. Tamam, ortaya da ver. Çok güzelsin. Hadi oğlum indir sonra bir major 2x falan sıkıştır buralara, yok. Sadece bir 375 lira var. Buradan da şöyle bir 1300 lira kadar aldık. Hadi abi bak döneceğiz. Şuradan kasayı katlayalım ya. Şuralardan kasayı katlamamız lazım bak.
Tamam, 60 betten Wild Wild. Paramız var mı? Son anda geldi ortaya. Tamam, ortaya var. Hadi lan sona bir jackpot indir oğlum. Hadi. Yok. Burada bir 700 lira var sonunda ama biraz daha alabilirdik. Biraz daha alabilirdik. Sağlık olsun bakalım. Devam edeceğiz abi. Böyle yavaştan tekrar bir ana kasa civarına da dönmüş olduk. Böyle bir tık daha düşürelim. Böyle 36 bet. Tamam. Şimdi yükseltme zamanı. 210'a kadar yükseltip tekrardan düşüreceğiz. Abi yüksek betlerden bonus bulmamız lazım. Tamam, güzel. Biralardan bir 630 lira. 75, 81. Hadi oğlum 90. 105, 120, 135, 135 betten Wild Wild. Boş geçme lütfen. Yapma be, bomboş oldu ya. Hiç para yok abi, şuna bak. 150 betten olur. Hadi ver bonusunu. Tamam, paramız var. Ortaya verdin mi? Yapma be, ortaya vermedi abi. Ortaya verse zaten bak direkt herhalde kasayı da katlıyorduk. Devam edeceğiz. 225. Hadi oğlum bir 240. Ver 270'ten. Hadi 300. Yok abi. Şu betlerden bulmamız lazımdı işte. Şu betlerden bulmamız lazımdı. 150, 135, 120, 105, 90. Tamam, buradan bir 900 lira. Hadi bak şöyle bir tane daha bonus ya. Bak bir tane daha bonus, tekrardan döneriz. Şimdi yükseltelim. Hadi oğlum. 72. Şöyle birkaç tane atalım 72'den. Tamam, 72 betten Wild Wild'imizi yakaladık. Hadi be, son anda geldi. Ortaya var mı? Güzel. Hadi oğlum indir sonra bir major. 2x, 3x bir şeyler at be. Yok. Abi şu son tarafı bir türlü adam akıllı bağlayamadık. Buradan bir ne kadar var? Bir 338 lira. Abi şu ödemelere bak ya, şaka gibi. Hadi bakalım şöyle 90 betten bir 2-3 tane atayım. Hadi lan, yok vermedi. 105, 120, 135. Son spinler bak. 180, 210. Tekrar bir 180, 150. Abi tam 81 bet bak benim uğurlu betim. Çevirdim. Tamamdır dostlar, yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi bayağı bir zorladık ama olmadı abi. Canımız sağ olsun. Dostlar dediğim gibi bugün Sahabet'teydim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki var. Sizler de oradan üye olduğunuzda 111 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.